Herkese merhabalar. Yeni bir Kazı Kazan videosunda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aldığımız 12 adet 50'ye katla. Siz istediniz, ben de aldım. Deneyin dediniz. Deneyelim dedik. 50'ye katlayı bugün deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bu aralar bayilerde kart bulmak zor arkadaşlar. Kimi bayide 50 varsa 30'luk var ve diğer kartlar yok. Çifte şans çok nadir bulunuyor. Altın gol ve her yönde ama ağırlıkta görebildiğim kartlardandı. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın diyelim. İlk kartımız 12 adet 50'ye katlayı sizlerle beraber deneyelim. Bonuslarına bakalım. Bonus oyunları boş. 1, 30, 42, 19, 16'yı arayacağız. 33, 49, 8, 23, 29, 13, 32, 41, 44, 7, 36, 1, 50 TL ilk kartımız, ödülle başladık. Geçtik ikinci karta sevgili dostlar. Bonus oyunları yine boş. <coughs> 30, 43, 15, 39 ve 7'yi arayacağız bu sefer. 12, 47, 13, 34, 1, 42, 36, 8, 22, 14, 25, 49. Bu kartımız boş. Diğer karta geçtim. Bonusta ödül var. İkinci bonus ve üçüncü bonusumuz boş. 21, 22, 38, 49, 11'i arayacağız. 27, 12, 44, 8, 15, 6, 25, 28, 42, 13, 35, 37. Bonuslarda 51'de 50'de ikinci bonusta ödül var. 100 TL kart ödül verdi. Hemen bir diğer kartımızdayız. Üçlü bonusları tekrar kontrol ettik. Boş arkadaşlar. Para sembolü yok. 46, 7, 25, 20, 46, 7, 25, 48 ve 43'ü arayacağız. 26, 24, 15, 19, 41, 4, 37, 35, 16, 6, 47 ve 36 kartımız boş. Evet, birinci bonusta ödül var. İkinci bonus boş. Üçüncü bonusta da ödül var. 28, 11, 31, 23 ve 7'yi arayacağız. 6, 24, 29, 21, 34, 4, 22, 16, 17, 48, 46 ve 30. Bonuslara bakalım. 50, 50 de burada, 100 TL de bu bonusta, bu kartın bonusundan kazandık. Bir diğer kartı deniyoruz. Üçlü bonuslar boş yine. 27, 40, 46, 30 ve 44'ü arayacağız. 27'miz var. 50 TL. 25, 40 da var. 100 TL oldu. 16, 47, 22, 32, 17, 44, 50 de buradan 150, 37, 4 ve 31. Buradan da rakamlardan 150 TL ödül kazandık.
Üçlü bonuslar boş yine. 12, 17, 38, 25, 26, 22, 3, 42, 48, 34, 11, 18, 31, 40, 37, 24, 43. Bu kartımız boş. Evet arkadaşlar, birinci bonus boş, 2 ve 3. bonuslar dolu. 37, 16, 1, 39 ve 4'ü arayacağız bu kartımızda da. 41, 21, 11, 24, 33, 34, 38, 47, 14, 29, 19 ve 18. Buradan bir şey yok. 50 TL burada, 50 de burada, 100 TL bonuslardan bir ödülümüz yine var. Geçtik diğer karta. Birinci bonus 2, 3 boş. Rakamlara bakalım. 45, 28, 7, 38, 16'yı arayacağız. 21, 31, 29, 9, 24, 40, 44, 37, 3, 43, 11, 15. Kartımız boş. Geçtik başka bir kartın üçlü bonuslarına baktık. Boş. 26, 34, 35, 8 ve 23. 48, 40, 15, 31, 19, 6, 29, 12, 38, 7, 39 ve 28 kartımız boş. Artık son iki arkadaşlar karta.
Üçlü bonusta ödül yok. 24, 14, 30, 35, 37'yi arayacağız bu kartlarda. 13, 30'umuz var. 250 TL. 27, 4, 25, 19, 8, 41, 9, 32, 26 ve 39. Bu kartımızda 30'da 250 ödülümüz var. Ve son kartımız bugünün üçlü bonuslar boş arkadaşlar. 28, 6, 23, 15, 4'ü arayacağız. 34, 7, 18, 40, 14, 12, 33, 45, 19, 1, 41 ve 13. Bu kartımız boş. Totalde 600 liralık kart aldık sevgili arkadaşlar. Bakalım bu kartların geri dönüşü bize ne oldu? 100 TL bu kartımızda. 150 bu kartımızda, 250. 100 TL bu kartımızda, 350. 100 bu kartımızda, 450. 50 bu kartımızda, 500. 250 de bu kartımızda, 750 artı 150 kazanmış olduk sevgili arkadaşlar. Bugünkü 50'ye katladan 12 adet denedik sevgili arkadaşlar. Vereceği rakamlar bunlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Bay bay.